Ay. Vallahi içim şişti. Bak, bak nereye kadar Füsun. Buna niye iki tane almışım ya? Ama. Ayşem'i.
Ya Mihran abi tutturdu ille de yeni bir elbise al diye.
Vey. Ne hoş olmuşsunuz Ayşem Hanım. Hı.
Ee sen ne giyeceksin?
Nişan kıyafetini vaktiyle giyemedik. Ondan sonra depresyondu, pandemiydi derken aldık işte kiloları. Da içine girebilirsem.
Ya gireceksin.
Kız gireceğim de öleceğim açlıktan.
Ya ablacığım dayan, bir gün kaldı şurada.
Merak etme, yemiyorum.
Aramıyorsun da değil mi?
Kim? Yok be ama. <laughs> Bitti gitti Ayşem Bey.
Hmm. Gece benim telefondan beğenmişsin de.
Yo.
Abla.
Hı.
E sosyal medyadan bakmışsın. Hatta fotoğrafta kalp bile duruyor. Açtım direkt o çıktı.
Kalp duruyor mu Ayşem?
Evet.
Kız elim çarptı yanlışlıkla. Geri de alamadım Ayşem. Neyse. Seninle bir husumet yok. Sen beğenmiş oldun. Ya ama ne kalp atacağım ben be? Öyle baktım dedim öldü mü kaldı mı ne yapıyor diye.
Deme. Ya abla Allah aşkına ilgilenme artık. Bırak ne yapıyorsa yapsın. Tamam.
Seni de göreceğiz. <laughs> Ayşem Hanım, ablasının canı. Kız yüzüm görüyor. Ay patlayacağım. Y- yanağım geldi, yanağım.
Abla çok az daha çek nefesini hadi.
Ya patlayacağım Ayşem. Duvar mideme, midem sırtıma yapıştı kızım.
Ya abla bak aslında şuradan geçsek. Ablam şuradan çeksene, çektir ha.
Nereye çektin kız?
Ya abla.
Ha, tut çek, yukarı çek.
Oldu.
Ya ay, etimi, kız etimi sıkıştırdın.
Çektirsene, çektir. Ya, ya olacak abla, niye öyle konuşuyorsun ya?
Olmuyor.
Allah Allah.
Ayşem.
Hadi çek biraz daha.
Yere yatayım. Ayşem gel.
Ay, tamam hadi yat yere. Ay deli gibisin, delirdin.
Tersten fermuar çek.
Ya.
Ay kız Allah'ım.
Ay aslında abla böyle dümdüz olursan bombesiz kapanacak, tamam mı? Tamam hadi böyle pilates gibi boşalt nefesini.
Tam boşalt.
Al, al, al.
Dur.
Hadi tamam.
Ay alamadım. Tamam veriyorum dur.
Tamam.
Dur. Dur.
Tamam. Tamam, tamam. Çekiyorum. Bir, iki, üç.
Ayşim koptu mu? Kız, koptu mu?
Şey ya, e, ablacığım ayarlarız.
Ama ya o neyi ayarlayacaksın? Kalk olmuyor işte.
Ya ablacığım, başka bir şey giyersin.
Ya var mı başka bir şey Ayşem?
Tamam buluruz.
Ya ay Ayşem öf. Allah'ını seversen. Yok ama ben bunu hak ettim. Vallahi bana müstahak.
Ya ablacığım öyle konuşma lütfen. Mihran abinin nişanı hem.
Bensiz nişanlansın, ne yapayım?
Ya olur mu öyle şey? Hadi kalk, kalk.
İyi tamam hadi Ayşem çık.
Abla hayır. Yapma lütfen.
Ya kızım çık.
Abla.
Ya kurban olayım çık Ayşem ya.
Abla ya abla.
Çık Ayşem gözünü seveyim.
Lütfen.
Çık.
Abla.
Çık. Ha, aa, değnek gibi.
Abla. Abla.
He, ne?
Hay o ne?
Ceset. Bir şey yok, ne geldin?
Şey ben abim dükkana gideceğim de Derin fotoğraf çekecek dedi ya.
Ha. Derin?
Hı. Ali ablanın kardeşi işte. Londra'daydı döndü. Sence ne giysem?
Ayşem Hanım.
Ya abla yok bir şey.
Hı.
Yani sadece dükkana gideceğiz.
Ne o zaman abla ne giysem ne giysem?
İyi tamam sormuyorum.
Şş kız. Eşofman giy.
Eşofman mı?
Ha bir şey yok dedi.
Aman abla ya.
Kız öyle çok giyinip de hazırlanmış gibi gideceğine.
İyi böyle gideyim.
Yok. Böyle olmaz. Ayşem o şey var ya o pembe bluz ben fırfırıklı. Benden aldın ya hala vermedin. Onu giysene.
Yo verdim.
Kız vermedin.
Ya abla verdim sen hatırlamıyorsun.
İyi düz bir şey giy saçını da bağla git hadi.
Of.
Üfleme.
Ya elbise çok kaçar değil mi?
Kaçar.
İyi tamam ya.
Ayşem oyalanma. Kız onu giyme pişersin vallahi. Ayşem geliyorlar bana. Bana geliyorlar ha. Çok güzelsin. Vallahi. Gej.
Ya abla bir şey söylemezsin ya.
Ya kız nasıl eve sokacağım?
Tamam dışarıda birkaç saat dolaşırsınız.
Sen?
Ben bir kahve içip geleceğim.
Leylimi de al.
Abla Derin'le buluşacağım.
Sen demiyor muydun kız benim sınavım var diye?
Ha, gelince çalışacağım.
Bak.
Ya abla lütfen ya ne olur ya. Ya bir dışarıda tatlı yersiniz, birkaç laf edersiniz hem. Ya sen demiyor muydun?
Koluma vurma.
Sen demiyor muydun abla böyle e, Selma'yı bir başına bıraktık, ay hiç içime sinmiyor falan diye.
Ne zaman dedim?
Abla söyledi.
Saat ver. Kız ne zaman dedim?
Söyledi. Ya söyledin yapma şimdi.
Demedim. Ne zaman dedim?
Demedim.
Ya abla lütfen.
Kız, ay çok sinirlendiriyorsun beni Ayşem. Vallahi bak teyzem duyarsa ne yapacağız? Deli misin ya? Bu aralar zaten bir halleri var üstünde. Önce beni öldür sonra kendi güm diye gider.
Ya abla lütfen yalvarıyorum bak bir kere bir daha hiçbir şey istemeyeceğim.
Ah, ah, ay benim her yerim ağrıyor Ayşem.
Abla.
Ay ben çocuk mucuk bak.
Tamam ben masaj yaparım sana.
Ayşem, hayır istemiyorum.
Abla, abla lütfen.
Ayşem.
Söz.
Ayşem çok sinirleniyorum bak ha. O dudağını budağını bükme beni sinir etme.
Lütfen.
Ayşem. Ayşem.
Yok abla ben bir daha akşam kimseyle çıkmayacağım. Çünkü akşam çıkınca ders mers yalan oluyor, buluşmayacağım da derinle.
Sen bu derine niye bu kadar takılıyorsun ya?
Yo, ne alaka? Hem sen ne yapıyorsun?
Üf, Engizisyona hazırlanıyorum. Yarın lise buluşması.
Ay geldim o gün.
Geldi. Haberler de geldi. Sıra arkadaşım C E O olmuş. Aytül üçüncü çocuğuna hamile.
E tamam da ablam, en ağır işler hep senin. Hatta bak evin, dükkanın, en ağır işini hep sen yapıyorsun.
Hmm, ne de kıymetimi biliyorlar ya. Teşekkür üstüne teşekkür. Annem yakında plaket sunacak.
Vallahi ters düşünüyorsun.
Tersi düzü bu Ayşem. Yapacak bir şey yok.
Yo var.
Ne?
Olumlama.
O ne?
Ya olumlama işte böyle evren hep olumlu mesajlar gönder.
Evrene.
Ha, bizim kızlar üniversite için yapıyor, ben de yapacağım.
Peki şey külüm bundan şeyin haberi var mı Yök'ün? Annem
Akşam yatmaz, sabah kalkmazlar. Kızım saat kaç oldu, yatsanıza.
Tamam annem. Ablam kıyafet seçiyor.
Ne için, ne kıyafeti?
Ya bu liseler buluşma yemeği mi ne var ya o işte.
Ha, tamam tamam. Geçen sene de gitmişti de üzüntüden yataklara düşmüştü.
nişanlımı sordular. İşte nasıl kaçtı, nereye kaçtı, niye kaçtı?
Kalpsizler.
Ha, hepsinin kocası, kariyeri.
Vallahi dedim annem ben olumlama yap dedim.
Neyleme?
Olumlama?
O ne?
Ya böyle dilek gibi düşünün. Böyle kağıda yazıyorsunuz. Sonra yastığın altına koyuyorsun. Böyle her sabah uyanıyorsun, güneşi selamlıyorsun, okuyorsun. Bitti.
Kız, sen sabah güneşi mi selamlıyorsun?
Abla yani tamam, tamam bir biz konuya dönelim.
Ya bizde de var ya anne, bir şey kırk kere söyleyince olur. Oh.
E o zaman ben günde bin kere odanızı toplayın, odanızı toplayın diyorum. Bu evren bir tek beni mi duymuyor? Hale bak.
Elbise seçiyorum.
Ay. Hadi artık kaldır şunları. Sabahlara kadar kitap başında.
Hadi yatın.
Anne, anne, anne. Ee, geçen anne sen dediydin ya, e, tatlı yapayım ağızları boş kalmasın da seni sıkıştırmasınlar diye.
Ha, Van tatlısı.
Ha, yine yapsana kurban olayım.
Olur, yaparım.
İyi, unutma.
Kız niye unutayım? Hadi yatın, yatın artık.
Peki dur son soru. Saçım böyle mi olsun, düz mü, bağlı mı, nasıl?
Böyle olsun kızım, böyle. Daha da, daha, daha da.
Ne demek o? Kaba. Ne gülüyorsun Ayşim ya?
Çok güzel de saçın.
Ne çok güzel. Ha? E, daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel mi toplandınız? Cenazem mi var ışıl ışılsınız? E, daha da nasılsınız? Sen de gel, sen de, sen de gel, sen de, sen de gel. Ziyafetim var bu gece.
Abla ne yapıyorsun?
Tanıdım. Kızım, annem menemende iyi, tanıtımda zırt. Görüyor musun millet? Uy nefesim kesildi kız. Millet dondurması ay böyle tutuyor. Millet dondurması halay çekerekten satıyor. Deli misin?
Ya tamam tamam ama ben burada ders çalışıyorum ya. Biraz sesini kısar mısın? Ama anlayış lütfen.
Kız, sallandık mı? Sallandık mı? Yavrum iyi misiniz?
Bu ne abartılı hareketler ya? Allah Allah.
Kız neyin abartısı?
Yok anne.
Korktum, korktum.
Tamam yok annem, ablam klip için video çekiyor.
Ha, diken için.
Huf. Gelip iki yumurta kıracağına.
Ey tamam yapmayayım annem. Karşı taraf açılsın ben görürüm seni o zaman. Adam böyle doldursun dükkanı. Adam vatanından geliyor ya. Menemenli ya adam. Allah Allah gördü. Bugün var ya kadının bir tanesi bir tencere dolma bırakmış kapısına.
Ne? Kim? Kime?
Bilmiyorum valla. Mahallede bir çılgın var. Kadınlar da var ya erkekleri tavlayacağım diye neler yapıyorlar ha. Öyle ilk hareket erkekten beklenmiyor artık. Kadın ilk hareketi yapıyor yani. Dönmüş ya. Kadınların gözü dönmüş.
Ya aşk ilanı gibi mi?
<laughs> Ya işte bir de nasıl homini gırtlaksa aşk ilanı da bir tencere dolmayla yapıyor.
Kızım sen ne karışıyorsun milletin işine?
Hayır sus. Bana o çapkını koruma sakın.
Çapkın mı?
He?
Abla kim bu? Lütfen bulalım. Bak galiba gerçekten artık idolüm.
Ayşim.
Ne?
Ya, <laughs> ya dur be. Adam bir de bütün dolmayı yemiş Ayşe. <laughs> Ondan sonra kül kedisi gibi eli boş tencere.
Füsun.
Dur bir de. Bir dakika anne. Bir de diyor ki tencere diyor. Anne. Teyzem kuşhanem kuşhanem diyor.
Diyor.
İster misin o kuşhane tencere?
Kızım.
Anne? Vallahi mı?
Yok. Yok ya. Annem adama sinir oluyor kız. Dolma mı yapacak? Dükkanı kapattırdı.
Anne mi kapattırdı?
Ha, bunlar var ya iki kardeş. Evde kuzu dışarıda kurt biliyor musun? Biri dükkan kapattırıyor, biri kolye saklıyor. <laughs> Var ya. <laughs>
Anne? Anne.
Ne oldu?
Kız siz niye milletin günahını alıyorsunuz? <laughs> Ne, nereden çıktı kızım çapkın? Yok, tövbe yarabbim gözü dönmüş. Nereden çıktı?
Sen niye sana ne niye ağlıyorsun ya?
Ne demek sana ne oluyor? Ee, Kul hakkı evladım. Tanıyor musunuz o insanları? İleri geri konuşuyorsunuz ya.
Ay kurban olurum kız sen bir de içine içine ne oldu?
Ayıp evladım, ayıp.
Ay bayağı ağlıyor.
Ha, bir şey mi alındın kurban olduğum? Niye ağlıyorsun?
Bilmiyorsunuz, etmiyorsunuz. Ne konuşuyorsun?
Sana ne oluyor ya? Kadının biri hakkında konuşuyorum. Sana ne oluyor?
Sildi. Vallahi hepimizi sildi.
Bana bir şey demedi.
Kızım sen de içeride değil miydin yavrum? Hakkımı dedi, helal etmiyorum.
Füsun dedi mi?
Füsun.
Ya Allah Allah, ismimi zikretti mi? Yok.
Ya sen değil miydin kolyeyi dolap tepelerinde fellik fellik?
Aradın. Tamam geçti gitti bitti. Benlik bir şey yok.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Ay ama abla biraz insaf yani.
Ay sus be, bu da müzevir ha.
Ha? O ne?
İspikçi yani.
O ne?
Ay anana sor artık be.
Neyi alan sor ya? İspikçi, dedikoducu, e, ispiyoncu.
Allah Allah.
Hadi git, git kalk, yıkan duşunu al. Üf, ben de şunları çıkarayım.
Ya.
Ay ama abla gerçekten kötü kokuyorsun.
Sus kız, emeğin kokusu bu.
Kız niye üstüme çıkıyorsun?
Anne. Ya gördün mü Ayşe?
Ay abla şarkı çok güzel olmuş.
Ha, bak sana peşinden hemen beyaz gül.
Abla. Bak zaten daha anca kendine geldin, yapma.
Ya Allah Allah, tamam kapandı bitti gitti o defter, tamam Ayşem.
Aa gel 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 bak ne yazmışlar yorum olarak.
Ney? Ney? Ne yazmış Ayşem? Bakayım. Klibinize bayıldım. Dur şöyle uzak tut biraz.
Heh.
Bir güzellik merkezinde çalışıyorum.
Lütfen size iki kişilik güzellik bakımı hediye etmeme izin verin diyor.
Ayşem, yalan dolan olmasın kızım. Hayır, yok istemiyorum.
Aa yok ablam biz gidelim. Çünkü bugün bir cilt bakımı dünya para.
Biz de sen ders çalışıyor biliyoruz Ayşem ha. Ay.
Oo, hep birlikte söylüyoruz.
Akşam yatmaz, sabah kalkmaz. Keçinin sevmediği ot burnunun dibinde bitermiş.
Teyzem mi ablam?
Selma.
Ha yok onu anladım da. Hı.
Kadın benden ırak olsun dedikçe getirdik evin dibine dibine soktuk.
Sen niye indirdin camları?
Sence?
Ya bilmiyorum. Ya sonuçta ayrılmışsınız. Bitmiş gitmiş.
Çiçek yolladı. Geleceğim dedi. Böyle yaptı. Yine ortadan kayboldu.
Keşke çağırmasaydın.
Tamam diyorum artık. Araya zaman girdi. Ya işte unuturum, umursamam, güçlendim artık dedim. Yok. Bir hareket yine tepe taklak oldu. Hmm, aman Ayşem vallahi. Oy.
Ee, abla lütfen ne olur bir gece alayım ya lütfen.
Kızım hayır, her şey leke yapıyor Ayşem.
Tamam buna gözüm gibi bakacağım, söz veriyorum. Ya bak akşam gecek hiçbir şeyim yok. Hem Derin de gelecek. Lütfen.
Tövbe yarabbim, derin de derin. İyi, giy kırmızıları. Derin de geliyor ha, aferin iyi. Öyle en azından çiçek verip ortada bırakmıyor.
Ses çıkmadı değil mi hala?
Yok ne çıkacak. Pis. Her zaman yaptığı şey.
Tamam ablam unut artık sen de.
Ayşem.
Abla teyzem çağırıyor. Sana da bir şey alayım mı? Tamam hadi ablam bak geç kalacağız.
İyi tamam tamam canım, kapat hadi. <clears throat>
Abla bu ne?
Feyyaz geri almış Alya'dan.
Nasıl?
Ha?
Ay aslan Feyyaz abim ya vallahi kral hareket.
Canım ya düşünüyor sağ olsun.
Keşke sen de onu biraz düşünsen.
Ama Aleyna düşünür onu, merak etme.
Ablam sen biraz kıskanıyor musun?
Feyyaz'ı delirme.
E yani biraz kızgınsın gibi ama.
Kızım biz arkadaşız, iyiydik. Ben annemin işgüzarlığına kızıyorum. Ne öyle araya kız sokmalar falan.
He o kadar yani.
Ayşem.
E, tamam tamam tamam. Biz de Derin'le barıştık.
Küs müydünüz?
Yani evet yani çağırdı da gitmedim ya ablam.
Ee.
E, sizden önce gideceğim ben. Beraber misafirleri karşılayacağız.
<laughs> Bak ya. Ayşem Hanım. Mihran Alya'dan ayrılıyor. Atakan Altan'la evleniyor. Feyyaz Aleyna'ya koşuyor.
Of abla taksın Aleyna ya.
Buldu tabii tertemiz dürüst Feyyaz'ı.
Ya iyi işte ne güzel de sana ne oluyor?
Bir şey yok.
Ha kıskanmıyorsun.
Ne kıskanacağım Ayşem, sen de beni anlamıyorsun ama.
Ne bileyim ablam böyle iki gündür bir garipsin.
Yok da.
Yok da ne?
Kızım iyiydik biz iki arkadaş. Aleyna nereden çıktı ya? Kim? Ayşem ben de bakayım. Kim kim?
Şey Derin yazmış da buluşalım diyor.
Nasıl?
Ne diyeceğim?
Kızım görüşemeyeceğiz diyeceksin. Sen ne diyeceksin?
Niye?
Kızım nasıl niye? Mihran Alya'dan ayrılıyor. Babası dünya kadar borç çıkarmış. Öyle hiçbir şey olmamış gibi görüşeceğiniz mi? Biz öyle modern bir aile miyiz? Annem kabul eder mi Ayşem?
Gel. Sen gerçekten bir şey hissediyor musun Derin ablam? Aman Ayşe. Kızım zaman mıydı Ayşem şimdi? Oldu mu?
Füsun!
Şimdi bağırmak istemiyorum. Geliyor. Ayşem sende de var mı? Yok herhalde bir bende ya.
Yok. Evet evet. Bir garip çıkıyor. Dur.
Hadi ablacığım. Hmm, hala cevap yok ya.
Ya ablam sen gerçekten başvurdun mu bu programa?
Evet.
Kısmet programına.
Kız ne şaşırıyor? Sen dedin ya. Açtım antenleri.
Ya ablam ya annem duyarsa?
Nereden duyacak?
E işte tüm televizyonlarda.
Aman tüm televizyonlar ablanı kabul etsin de. Bırak anneme anlatalım sonra.
Ha, bu arada elbisen çok güzel olmuş.
Ayşem. Cihangir Bey'in seçimi.
Cihangir Bey'in mi?
He. Özellikle bana gösterdi. Dedi bu elbiseyi giyen dedi tanrıça oluyor dedi.
Cihangir Bey mi?
Yakıştıramadın mı ablana?
Yo, yo ablam yok.
Elimizden geleni yapıyoruz. Artık evrende bir zahmet sadece olumsuzları duymasın. Ha Ayşem?
Hı?
O kadar güneşi selamladık boşuna mı yani? Kız halayla nasıl duruyor? Sen yine Volan güzel oldu halaya.
E ben, ben de
Sen çok güzel olmuş. Sen zaten gençsin kız.
Sensin. Sen daha güzelsin.